Yılda iki bayram yar gözüme görün. Hasretine katlanamam ölürüm. Bedir saçı sırma ile örgülüm. Varsın sensiz geçen yıl olmaz olsun. Bedir saçı sırma ile örgülüm de varsın sensiz geçen yıl olmaz olsun. Dağladın sinemi göz göre göre. Of. Bir günün içinde yar yandım bin kere. Çunacağım yoktu kız soysuz. Çundurdun ele de elde senin gibi de yar olmaz olsun. Çunacağım yoktu kız hayırsız. Çundurdun ele de elde senin gibi de yar olmaz olsun. Ettin kunduramı derde müptela. Ah. Açtın şu başıma bin türlü bela. Yetmiye muradın kız gözünde kalada. Her dem iki yakan bir olmaz olsun. Yetmiye muradın kız gözünde kalada. Her dem iki yakan bir olmaz olsun. Dilerim Allah'tan, dilerim Allah'tan ellerin koynunda kala. Her dem iki yaran, iki yakan bir olmaz olsun. Şimdi türküler bazen o kadar derinden söyleniyor, bazen o kadar yürekten söyleniyor ki ve hissediliyor. Türküleri yazanlar boşuna yazmamış. Ayrılıktan, aşktan, hasretten, gurbetten, sevgiden, ömürden, bugün varız yarın yokuzdan, sevginin özünden yazılmış türküler. Türküler en güzelidir. Şiirler de öyledir kiza. Hani türküler yalan bilmez, türküler sahte olamaz, türküler ikiyüzlü olamaz. Türküler yürekten gelendir. Yürekten, dile, dilden sizlere sevgiyle, aşkla gelendir. Kaleme yüreği güzel olan insanlar bu güzel türküleri yazar, kaleme döker. Bizler de radyolarımızda, ekranlarda sizler için paylaşırız.
Saçımın akına bakma sultanım, 18 yaşına yar yar girmiş gibiyim, girmiş gibiyim. Belki senden 3-5 3-5 yaşlıyım ama yar yar zincire vurulmuş aslan gibiyim. Belki senden 3-5 3-5 küçüğüm ama yar yar zincire vurulmuş aslan gibiyim. Sen küçüksün sevda nedir bilmezsin, şımartmışlar seni gülüm kıymat bilmezsin, gönül kırarsın. Seni sevdim desem yar yar belki kızarsın da lele, ondandır bu türlü uzak duruşum. Evet, diğerini Hava Öğüt getirsin. Sami Güzeloğlu senin için gelsin abim. Efendim herkese selam olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için.